Her zaman şu örneği veriyoruz. Mesela iğne vurmayı doktorlar öğretir. Ama en iyi iğneyi sıhhiyeler vurur. Niye? Tatbikatın içinden geldiğinden dolayı. Bir araba nasıl kullanılır? Adam kitaptan öğrense, gitse yüz puan da alsa, bakın. Hatta kitabı da yanına alsa, araba kullanırken kopya dahi çekmeyi serbest hale getirsek, bu adam direksiyonun başına geçse trafik canavarı olur. Bilme kifayet etmez. Tatbikattan geçmesi lazım. Bak doktor kardeşlerimiz var. Ameliyat kitaba bakarak yapılmaz ki. El becerisidir. Ona, onda hal olacaktır. Tatbikattan geçmeyen hiçbir mesele kendimizin malı değildir. Buradan aldanıyoruz işte. Risale-i Nur okumak bizi kurtarmaz. Yaşamak bizi kurtarır. Kur'an okumak İslam alemini kurtarmıyor. Yaşamadıkları müddetçe. Kur'an-ı Kerim Risale'den daha önemlidir. Daha ileri vahyin kaynağıdır. Vahiy ile gelmiştir. Bakın arkasında vahiy var. Ama sadece okumak kifayet etmiyor. Feyzimizi artırıyor. Ama muamelat noktasındaki uymama, noksanlığımız, eksikliğimiz dünyanın idaresi bizde değil. Bak başkaları bizi idare ediyor. İlacın prospektüsünü oku, ezberle. Onun hakkında briefing ver, seminer yap veya konferans ver ama ilacı kullanma, gitmez başının ağrısı. Kullanma mecburiyetindeyiz. Kullanılmadığı müddetçe onun bize faydası olmaz. Bu sebepten dolayı bir kaide söylenir. Din muamelattır. İslamiyet muamelattır. Bu sebepten dolayı bizim dinimizde bir şeyin makbuliyeti muamelatla ölçülür.